Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Burhaniye 7 kilometre mesafede bulunan Asmı Zeytinlik olan taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Zeytinliğimizin büyüklüğü 4590 metrekare büyüklüğündedir. Sol tarafta görüldüğü gibi kadastro yoluna cephedir. Yaz kış her türlü araç ile zeytinliğimizin içerisine gelmek mümkündür. Köye yaklaşık olarak 800 metre, elektrik çekmekte sorun yoktur. Yaklaşık 100 metre arka tarafında bir hayvan çiftliği mevcuttur. Bunlarla anlaşıldığı takdirde de arazimiz içerisine elektrik çekilebilir. Bölgede su sorunu yoktur. Kuyu vurulduğu takdirde 60 ile 100 metre derinlikte artezyen kuyudan faydalanmak suretiyle de yerinin su sorunu çözülebilir. Arazimizin içerisinde 90 adet zeytin ağacı vardır. Görüldüğü gibi yok senesinde olmasına rağmen ağaçlarımız doludur. Bu da demek oluyor ki zeytinimiz her sene zeytin vermektedir. Bir evin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacını çok rahatlıkla karşılar. Burhaniye'ye yaklaşık olarak 7 kilometre mesafede, plajlara ise 10 kilometre mesafededir. Hafta sonları gelip ailenizle güzel bir gün geçirebileceğiniz düz bir araziye sahiptir. 4590 metrekarelik arazimizin yaklaşık 600 metrekaresi arka tarafta sırttadır. Tatlı bir meyili vardır. İsterseniz koruma ve depolama amaçlı binde bir, yani yaklaşık 50-55 metrekarelik yapıyı ister bu düz zemin üzerine, isterseniz arka taraftaki sırt kısma yapabilirsiniz. Dediğim gibi arazimizin her tarafını traktör sürmekte olup 90 adet zeytin ağacı vardır. Köye yakınlığından dolayı güzel bir pozisyona sahiptir. Alıcısı için değerli bir yatırımdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.